3 senelik teknik direktörlük görevimde zorluklarla başlayan ama sonucu güzel biten bir süreç oldu. Biten dediğim işte Alanya süreci olumlu bitti. Ondan sonra transferimiz buraya Fenerbahçe'ye gelmemiz. Tabii bir takıma yeni gidiyorsunuz. Yardımcı antrenör olarak başlayıp teknik direktör olma kararını verdikten sonra zor bir süreç başlıyor sizin için. Bunu vermek kolay değil ama teknik direktör olmak istiyorsanız bazı şeylere net karar vermeniz gerekiyor. O kararı biz doğru zamanda aldığımızı düşünüyoruz. Ekibimle birlikte güzel işler yaptık. Yapı Malatyaspor'da takımı 5. sıraya kadar Avrupa sıralamasına kadar getirme başarısı elde ettik. Ondan sonra Alanya'daki sürecimiz, orada da güzel bir başlangıç oldu. Sezonu kupayla tamamlamak istedik. Maalesef bunu başaramadık ama güzel bir sezon yaşadık. İnişli çıkışlı olan bir sezon. Orada da ilk beşin içerisine girme başarısını elde ettik. Nitekim yine Avrupa yoluna bir takıma getirme başarısı elde ettik. Önemli olan bu sene Fenerbahçe'mizde neler başaracağız. Burada da zaten hedefimiz belli. Büyük bir camia, Türkiye'nin büyük kulübünde teknik direktör olmak kolay değil. Bunun bilincindeyim. Hedeflerimin de bilincindeyim. Kulübün hedefleri, camiamızın beklentilerinin bilincindeyim. İnşallah umduğumuz, istediğimiz, yıllardır hasret kaldığımız şampiyonluğu bu sezon sonunda buraya kazandırma mutluluğunu yaşarız. Ya rakamlar, istatistikler çok önemli tabii ki. Ama herkes, yorumcular konuştuklarında hep defans oynattığımı düşündüklerinde, yanlış düşündüklerinde bu fikstürden, bu istatistiklerden net görüyoruz.
Rakamlar ortada.
Zaten benim hiçbir zaman öyle bir tarzım olmadı. Bu Malatya'da da aynı şekilde gerçekleşti. Orada da ikinci sezonda en çok gol atan 5. takımdı takımım. Ve en az gol yiyen 5. takımdı. Onu bu sene daha da geliştirdik. Yeni gittiğim takımla, Alanyaspor'la. En az gol yiyen ikinci takım ve en çok gol atan üçüncü takım olduk. Bu da zaten net ortada hücum oynadan bir ekibim vardı, teknik ekibim vardı. Ve sürekli de o şekilde zaten çalışmalarımızı biz sürdürdük. Rakibin birinci bölgesinde baskıyı kurup topu hızlı bir şekilde kazanıp Kalede bu gol bulma yollarına girmeye çalışıyorduk. Şükürler olsun bunu bu sene Alanyaspor'daki futbolcularımız iyi başardılar. Ve bu şekilde devam edecek. Çünkü benim felsefem bu. Hücum futbolu oynatmak. Evet, topa sahip olmak bazen derler çok önemli ama her zaman bu değil. Çünkü her zaman topa sahip olup maç kazanacağım diye bir yol yok.
Topu olumlu kullanmak da çok önemli.
Bazen topa az sahip olursunuz ama maçı kazanırsınız. Bunu iyi belirlemek, uygulamak gerekiyor. Bunda çalışmak gerekiyor. En önemlisi o. Zamanımız zaten kısa. Çalışma açısından 4 haftalık bir zamanımız olacak.
Bu arada çalışma zamanımız demişken programda belli oldu herhalde hocam. Kamp programımız.
Doğrudur. 8'inde başlıyoruz. Bir 10 günlük sürecimiz İstanbul'da olacak. Ondan sonra Topuk Yaylası'na gideceğiz. Orada bir 11 günlük bir periyot yaşayacağız. Sonra İstanbul'a yine dönüp ufak bir turnuvamız olacak. Ondan sonra zaten lig haftası başlamış. Lig haftasına girmiş olacağız. 4 haftalık yoğun bir program olacak. O 4 haftada futbolcularımıza hücum anlamında ne istiyoruz, defans anlamında ne istiyoruz, bunların çalışmaları olacak. Önemli olan tabii futbolcularımıza bunlara doğru aktarabilmek ve futbolcularımız çabuk algılayıp sahadaki istediklerimizi çabuk uygulamaları. İnşallah bunu başaracağımıza inanıyorum. Zaten bu pandemi süreci bütün kulüplerimizi bayağı etkiledi. Ekonomik olarak etkiledi. Futbolcularımızı etkiledi. Mental olarak etkiledi. Çünkü futbolcular hemen hemen hiç tatil yapmadan 13 ay boyunca sürekli antrenman içinde oldu. Evden çalıştılar, gruplar şeklinde çalıştılar. Ama bir şekilde kendilerini her zaman hazır tutmak zorundaydı. Çünkü ne zaman başlayacak lig belli değildi. Başladıktan sonra çok sakatlıklar oldu biliyorsunuz. Adele sakatlıkları. Bu süreci biz iyi yönettik. Tabii transferimle ilgili bu son günlerde tam olarak ortaya çıktı. Çünkü biliyorsunuz kupa final maçı vardı.
Tabii.
Kupa final maçı bitmeden bir şey yapmak doğru değildi. Çünkü ben de hem finale hem lige konsantre olmak zorundaydım. Çünkü ligde ilk 5'in içerisine girme hedefimiz vardı. Kupada da kupayı kazanma hedefimiz vardı. Bu maalesef olmadı. Trabzonspor kupayı kazandı. Ondan sonraki süreç biraz daha hızlı gelişti. 2-3 gün içerisinde zaten bunu çözmüş olduk transfer sürecini.
Peki hocam.
Yandaş müthiş bir sezon geçirdi Sivas'ta. Zaten PTT Ligi'nden Sivas onu transfer etmişti yıllar önce. Bu sezon güzel bir çıkış yaptı. Attığı gollerle olsun, yaptığı asistlerle olsun, oyunun içinde gösterdiği performansı olsun. Sadece gol değil, asist değil, çalışkanlığıyla ortaya çıkan bir futbolcumuz. Tabii Fenerbahçe ile anlaşması bizi mutlu ediyor, beni mutlu ediyor. İnşallah burada sistemimizin içinde bize çok katkı sağlayacak.
Yuvaya
Gökhan'ı anlatmaya gerek yok. Gökhan zaten Fenerbahçe'de gösterdiği başarılar ortada. Beşiktaş'ta güzel yılları oldu. Yine yuvasına döndü. Zaten Gökhan'ı izlediğimizde bazen kanat mı oynuyor, bek mi oynuyor <laughs> düşünmemiz lazım. Hücumcu bek, bu önemli. Aynı zamanda da defans özelliklerini unutmayan bir bek. Yaşına kimse bakmasın, ben öyle söyleyeyim. Çünkü Gökhan son yıllara baktığımızda hep 30'un üzerinde oynayan, futbol oynayan, maç oynayan bir futbolcumuz. Ufak tefek sakatlıklar geçirse de takıma çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Ona da hayırlı olsun. Bu Fenerbahçe ikinci dönemi bize katkısı kesinlikle olacaktır.
diğer kanada geç.
Zaten Gökhan'ın aynı dönemde Fenerbahçe daha önce de bir arada oynadılar. Caner daha çok yaptığı asistlere öne çıkan bir arkadaşımız. Hücum anlamında çok etkili olan pasları, dikine pasları, ortaları, bir diğer taraftan defansa biraz daha az önem veren kardeşimiz. Ama bu bizim açımızdan bir sorun olmayacak. Zaten oynattığımız futbol hücum futbolu olduğundan dolayı o da bize çok katkısı olacak. Bazı konularda kendisini geliştirecektir. O da bizim çalışmamızla antrenmanda da olacaktır. Ama o da Gökhan gibi bize büyük katkı sağlayacak.
Ve
Evet, Trabzon'da müthiş bir çıkış yaptı. Baktığımızda Trabzon'da genelde hücum futbolu oynayan sağ bekleri ortalıyor, Novak <laughs> golleri atıyor. İyi bir ofansif futbol oynadılar. Novak bu sene attığı 10 golle kendini ön plana çıkardı. O da Caner'le birlikte o forma savaşına gireceklerdir. Hak eden sahada yerini bulacak. Bu her zaman bizde bu şekilde olacak.
Benim bir tarafım varsa da her zaman son iki çalıştırdığım takımlar Alanya olsun, Malatya olsun, adaletli olmaya çalışacağız. Formayı kim hak ediyorsa ona teslim edip o şekilde yürüyeceğiz.
Harika. Hocam tabii taraftarların beklentileri büyük. Sizin hırslı futbolculuk yaşantınızı hepimiz biliyoruz. Hırslı teknik direktörlük kariyerinizi de gördük ve Fenerbahçe'mizdesiniz tekrar. Taraftarlarımıza Fenerbahçe TV camiamızın kanalından mesajınızı alarak, çok da yorgunsunuz, işiniz de çok yoğun, <laughs> bize de vakit ayırdınız. Son yorumlarınızı rica edeyim.
Taraftarımıza aslında kelimeler yetmez. Çünkü 12. güç olarak her zaman takımın arkasında olan Fenerbahçe taraftarı her yerde nerede olursa olsun takımı en iyi şekilde destekleyen taraftarımız var. Onlar bir şey bilsin ki bu formayı giyecek arkadaşlarımız, biz teknik ekip olarak sezon sonunda şampiyonluğu bu kulübümüze yaşatmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ama onlara da ihtiyacımız olacak. Maçlarımız inişli çıkışlı grafik olabilir. Kaybedeceğimiz maçlar da olur. İnşallah minimum olur. Onların ihtiyacı, onlar ihtiyacına desteğimize ihtiyacı var. O yüzden nasıl ne olursa olsun takımın arkasında olsunlar. Futbolcuların arkasında olsunlar. Onlara inşallah göze hoş, hücumcu futbol, baskılı futbolu bu sene en güzel şekilde yaşatmaya çalışacağız.
İnşallah. Hocam Fenerbahçe ile şampiyonluk, Başbakanlık Kupası, Cumhurbaşkanlığı Kupası, Türkiye Spor Yazarları Derneği Kupası, Yunan Ligi'nde oynadınız, Olympiakos'ta iki şampiyonluk var, Alman Ligi'nde oynadınız, Pereira, Löw, Baric, Felix Magath gibi çok çok dünya çapında ünlü Heynckes gibi hocalarla çalıştınız.
Hangisi?
Dileriz sizin kariyeriniz de onlar gibi başarılarla dolu olur. Tekrar Fenerbahçe'mize hoş geldiniz. Başarılarla dolu nice sezonlar, nice şampiyonluklar, kupalar diliyoruz.
İnşallah. Teşekkür ederim. Burada son bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Hiçbir zaman ben kelimesi bizde olmaması lazım. Ekibimde hiçbir zaman olmadı. 3 sene boyunca teknik direktörlük yaptığım kulüplerde. Sadece biz kelimesini kullanarak yola çıkmamız lazım. Taraftarımız, yönetimimiz, teknik ekip, futbolcular, bunun üzerinde durmamız lazım. Biz birlikte her şeyi başarırız. Bunu söyleyeyim.
Harika. Biz birlikte her şeyi başarırız. Manşeti olsun bu programımızın. Yeni teknik direktörümüz Erol Bulut'la birlikteydik sevgili seyirciler. Şampiyonlukların geleceği dileriz. Şampiyonluk programlarını yapacağımız yayınlarda birlikte oluruz tekrar. Bu yoğun dönemde bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Hem size hem ekibinize yürekten başarılar diliyoruz hocam.
Efendim, yeni teknik direktörümüz Erol Bulut'la birlikteydik. Sıcağı sıcağına görüşlerini aldık. Bir başka yayında tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalınız.